Buradan itibaren kırk zincirim olacak. Şöyle sayacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk tane zincirim oldu. Çeviriyorum. İğnemin olduğu yere battım ve iğnemi buradan çıkardım. Şöyle. Şimdi iğnemin olduğu yere battım. İki zincir çektim. Şöyle ikinci trabzana battım ve çevirdim. üç, dördüncü trabzanım, beş, iki de çıkıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane trabzan çektim ve çevirdim bu tarafını. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on birinciye battım. bir, iki zincir çektim. Şöyle bir tane atladım. İleri battım, çevirdim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın. Şimdi tekrar yirmi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Çevirdim. on birinciye battım, kilitledim. iki zincir çektim. Bir ikinciye batıyorum ve çeviriyorum elimde. on iki tane hemen dibine batıyorum birinciyi. on iki tane, bu üç oldu hemen. Trabzan olana kadar devam ediyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane oldu. Şimdi sıra başına ben on dokuz tane yapacağım bundan. Şu büyüklükte e, aşağı yukarı ölçüsünü veririm birazdan kaç santim olduğunu. on dokuz kutucuk olacak. E, sıra başına geldiğimde tekrar görüşeceğiz. Evet, ben başa kadar geldim. Şimdi on zincir çekiyorum tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çeviriyorum. Burada köşe kısmında bir, iki, üç, dört tane sarıyorum tığıma. Yine aşağıdan on sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciye batıyorum. Ve bu şekilde kese kese yukarı kadar çıkıyorum. Evet. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Şimdi dolgumu yapmaya başlayacağım. İkili trabzan şeklinde her, her bir göze batarak burayı, şu sıramı başa kadar götüreceğim.
Şurada iki tane dolduruyorum. Şuraya. Şuraya batıyorum. Burası bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar bu zincirimi on tane dolduruyorum. Şöyle bırakayım. Bu başa gelene kadar komple bu üzerine bu şekilde dolduruyorum. Şuraya batıyorum. İçine iki tane. Şuranın içerisine iki tane. Şuna batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi tekrar başa geldiğimde dönüşü anlatmak için görüşelim. Evet, geldim köşeye kadar. Şimdi burada iki tane dolduruyorum demiştim daha önce. Şöyle bakın. Şimdi on tane dolduracağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi ilk başta kırk çekmiştik ya burada arkadaşlar. Şimdi otuz zincir çekiyorum dönüşte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Çevirdim. Tam şu üzerine zaten denk gelen yer belli. Şuraya batıyorum. Bu iki tane trabzan burada kalıyor. Bakın şu ortaya yaptım. İki zincir çekiyorum. Birincisine değil ikincisine batıyorum ve çeviriyorum. Tam hizalanmış oluyor böylelikle. Yine aynı işlem, on iki tane burayı dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın. Şimdi yirmi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bundan sonrakiler köşelerde otuz, buralarda yirmi zincir. bir, iki. Evet. Modelimiz bu şekilde. Bu on dokuz tane e, kafesten oluşuyor. on dokuz kafesli bir e, örtü kırk beş santime tekabül ediyor kenarının sık iğnesiyle beraber. Bu kenarının sık iğnesi e, yapımı var arkadaşlar zaten. Arayıp bulabilirsiniz sayfamda. Modelimin tam şekilde anlatımı bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur buraya kadar. Şimdi en son e, bitiş işlemini göstereceğim. Şuralar e, bakın boş kalıyor. En son bütün etrafını nasıl döneceğimizi anlatacağım birazdan. Bütün tüm etrafını bu şekilde ikili trabzanla döneceğiz. Daha sonra üzerine sık iğnemizi yapacağız. Böyle ben şimdi devam edeyim. Evet, filem bitti ve kenarını bu şekilde ikili trabzanla dönmeye başladım. Bu boşluk kalıyordu. Buralar dolu olmuyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi şöyle on kez dolgu yapıyorum buraya. iki, üç, dört, beş, altı. Bu sıra çok düzgün olmuyor. Çünkü bu sıra zincir olmadığı için, şu çektiğimiz sıra olduğu için en e, bozuk sıramız burası oluyor. Yeniden yapacağım. Biraz çok dikkat etmek gerekiyor. Zincir olmadığı için e, böyle biraz bol düşebiliyor.
Evet, on tane yapıyoruz buraya. Ve bir, iki tane de şunun içerisine dolduruyorum. Sonra şuraya batıyorum. Son yerine. Şuraya ve bitmiş oluyor. Bakın bu şekilde. Şimdi şurayı da yapacağım ve sık iğnesine başlayacağım. Hem de merakınız giderilmiş olacak. Dediğim gibi bu sıra en zor sıra. Diğerlerinde zincir olduğu için problem olmuyor ama bu şu çeke çeke e, dört sarıp çekiyorum burayı. Videoda da gösterdiğim gibi. O yüzden burası biraz sıkıntılı oluyor yapması. Ama sonuçta çok da bozuk olmuyor, yapılıyor. Ve son e, yerime geldim, birleştireceğim şimdi ve sık iğneme başlayacağım. İpim, tekrar söylüyorum, Ankor yirmi altı altı, tığım on dokuz numara. Ankor'dan başka ip kullanmıyorum arkadaşlar. Diğer ipler solma yapıyor, portlanma yapıyor ama bu ip evladiyelik oluyor. Bana sorarsanız böyle ama tabii ki zevk sizin, kendiniz bilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi şuraya sabitleyeceğim. Şimdi sık iğneme başlayacağım. Bismillah. Bir zincir çekeyim burada. Çünkü burada her bir köşe gelişlerinde bir zincir çekip birer tane içine batacağım ve bir zincir çekeceğim. Bunun videosu var zaten yine arkadaşlar. Ee, çekmiştim kenar sık iğnesi.